Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bu benim topum. Şöyle göstereyim. Bu topa alışın. Artık bununla çok şutlar çekeceğiz. Bu kalemiz. Kalecimiz de var görüyorsunuz. Dur. Zaten kalecimiz de iyi kaleci ha. Boş kaleye de şut çekiyoruz. Arkadaşlar. Annemi göstereyim. Görüyorsunuz. Görüyor musunuz mu? Görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki niye bu kaleye vurmuyorsun? Büyük kaleye vuruyorsun. Arkadaşlar o kale küçük. Tam o kalecinin boyu. Kalecimizin boyunda. Öyle yani. O zaman başlayalım. İlk şutumuz. Kanalın ilk şutu. Yerden mi şuttu? Evet arkadaşlar, şutlarımıza devam edelim. Bu arada kötü geliyor olabilir. Kötü çekiyorsun diyenler olacaktır elbette. Arkadaşlar benim bacağım sakat şu anda. Kalecimiz düşüyor. Kalecimiz, konuşmak ister misiniz? Abone olun. Like atın. Beğenin. Ve zili açın. Evet arkadaşlar, kalecimizi duydunuz. Vuruyoruz tekrardan. Arkadaşlar kramponlarımı giymeyi unutmuşum. Durun bir ev kramponlarımı giyeyim. Hangi takımlısın diyenler olacaktır. Biraz size konuşalım böyle. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Vuruyoruz. Kramponlar. Kramponlar kötü biraz ya. Kramponlar kötü. Biz en iyisi kramponsuz devam edelim. Geldik. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla bir olay oldu. Durdurduk. Ama sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar bu sefer güzel bir şut çekeceğim. Hatta ben kamerayı sabitliyorum. Şöyle konuşa konuşa. Şutumuz geldi.
Kalecimiz kurtardı. Kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Beni görüyorsunuz, kalecimiz kurtardı. Kalecimize bir alkış yok mu? Yorumlarda alkışları göreceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şutlarımıza geldik. Çok temiz bir gol. Diyeceksiniz ki neden işte. Arkadaşlar, bir yere gidecektik. İşte kısa bir yer. Yakın market işte. Öyle yani. Gereksiz konuşmayayım. Vurayım. Ana barajım. Barajımız. Baraj. Baraja bir alkış. Yorumlarda baraj ve kalecimize alkış bekliyorum. Hadi. Geldik. Çok temiz bir gol attık gene. Bu sefer çok güzel bir gol gelecek bence. Dedik. Bu çok güzel bir gol. Çok güzel. Üstüne basa basa bir gol. Diyorsunuz ki çok yakında oluyorsun. Alan küçük olunca böyle oluyor. Arkadaşlar ya. Benim hatam. Pat pat sesleri var da benden gelmedi, söyleyeyim. Geldik yine. Bu şutumuz da var herhalde. Olsun. Geldik. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.